Habib Necar Diyarı, Bozkurtlar Ovası, şehri Hatay'a hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Genel Başkanım. Kürsüye Sayın Genel Başkanımız Ahmet Yiğit Yıldırım Bey'i arz ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Bugün Hatay Ülkü Ocaklarımızın açılış programında bulunmaktan çok büyük bir mutluluk duymaktayız. Bu hizmet binamız inşallah sonsuza kadar yaşayacak. Buradan Türk gençliğinin en iyi şekilde yetiştirilmesi için büyük çabalar sarf ettirilecek. Böylesine muazzam bir hizmet binasının ardından inşallah sizlere de buradan gençliğimizi en iyi şekilde yetiştirip Türk milletine, devletimize hayırlı birer insan olabilmeleri için çalışmak düşüyor. Bir kere daha İl Ocak Başkanımız Metin Taşçı'ya çok teşekkür ediyorum. Çok güzel hizmetlerde bulunuyor burada.
Şanlı tarihin şanlı nesliyiz, akıncıyız bilgiye, kutlu geleceğe. Suskunların dilinde çığlık gibiyiz, akıncıyız sevgiye, kutlu ülkeye. Şu çağın yiğitleri nice erenler, yetiştim sulardan alageyikler, ozanların dilinde yatan öğütler. Destan olur söylenir ülkücü gençler. Mevzilendik liselerde kalem kitapla, sıralarda memleketin dört yanında, antlar içti kurt başlı gök bayrağı.